Merhabalar sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar. Geleceğe yolculuğa hoş geldiniz hepiniz. on dört yirmi Temmuz haftasındayız ve bu yepyeni hafta şimdi hayatının hangi konularını hareketlendirip öne çıkaracak hep birlikte detaylarıyla görüyor olacağız. Lütfen odaklan ve uyumlan. Biliyorsan güneş yükselen ve ay burcuna göre kanalımdaki videoları izlemeyi sakın ihmal etme. Aramıza yeni katılan sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar, sizler de hoş geldiniz. Eğer biliyorsanız sizler de güneş yükselen ve ay burcunuza göre kanalımdaki videoları mutlaka haftada iki defa özellikle izleyin ki güncel ve ileriki zamanlı vermiş olduğum bilgiler ışığında nasıl da aydınlandığınızı böylece fark ediyor olacaksınız. Henüz takip etmiyorsanız da emeğe saygı açısından lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni ve yorumlarınızı da izledikten sonra videoların altına bırakmayı unutmayınız. Benimle ilgili deneyimleri olanlar da videoların altına yorumlarını bırakabilirler. Böylelikle sizler de izleyicilere ve yeni gelenlere rehberlik yapmış olursunuz. Emeğe saygı gösteren, alver dengesini koruyan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma videolarımı paylaşmaya devam ediniz. Evet, sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar, yepyeni hafta geldi bakalım. Size neler getirdi bu yeni hafta? Hangi enerjileri getirdi hayatınıza? Neleri göreceksiniz? Neler yaşayacaksınız hayatınızda? Hangi konularla karşılaşacaksınız bakalım bu yepyeni haftada? Şimdi öncelikli olarak hayatınızda bu hafta önümüzdeki haftaya varan konuları da gösteriyor. İkili ilişkiler ve diyaloglar üzerinden söyleyebilirim ki bu hafta ve önümüzdeki hafta özellikle sizi belli mücadelelere sürükleyebilir. Bu mücadeleler ev, yuva, emlak konuları içerisinde var olabilir ve bu mücadelelerden artık sıkılmış, bunalmış ve hatta de kaygılar hissediyor oluyor olabilirsiniz. İkili ilişkilerle mücadele etmek ve bu mücadelenin de size verdiği bir sıkıntı yirmi beş Temmuz'a kadar hayatınızda olabilir gibi görünüyor. Emlak alış satışları, ev, yuva, yerleşim konuları dahil olmak üzere. Şimdi bu hafta itibariyle tam sekiz günlük bir dönemde kendi hayatınla ilgili içsel bir sorgulamaya giderken sana aslında iyi gelmeyen bir alışkanlığını da terk ediyor olacaksın. Evren sana diyecek ki belli bir zamandır hayatında alamadığın hakların var aslında tarafına gelmeyen. Bu bir miras da olur, bu bir tazminat da olur, bu bir maaş artışı da olur ama maddi anlamda açıkçası Alamadığınız haklarınız var. Bunlarla ilgili bir döngü görünüyor bu hafta. üç aydır hayatınızda kalp kırıklıkları yaşanıyor olabilir. Beklentileriniz cevap bulmuyor olabilir. İhanetlerle karşılaşıyor olabilirsiniz. Bu hafta yine bir konuda bir kalp kırıklığı gözlemleniyor. Detaylara bakacağız. Şimdi Oğlak Dolunay'ı hayatında bir tetiklenme yaratmış rüyalar. Aslan yeni ayını da geçince ve Ağustos'un dokuzundaki Kova Dolunay'ına kadar olan bölümde rüyalar çok aktif olacak bu hafta itibariyle ve sen bu hafta rüyalarında bazı şartları, olacakları, geleceği görebilirsin. Spiritüel anlamda sezgilerin kuvvetlenebilir, içine bazı hisler doğabilir. Sakın bunları dinlememezlik etme. Tarot konusuna ilgi duyman ya da gelecekle ilgili tarot baktırma durumları da görünüyor hayatında. Bununla ilgili benimle iletişime geçebilirsin. Detaylara geçelim şimdi. Sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar. Yepyeni hafta. Bu yepyeni hafta duygularla başlıyorsunuz öncelikle. Kırılmak, üzülmek ve incinmek istemiyorsunuz ve duygularınıza sahip çıkmak ve kendi değerinizi anlamak üzerinden içe dönüşle birlikte aslında değer verdiğiniz ve sahip olduğunuz her ne varsa kıymetli sizin için, onu kazanmak için de odaklanacağınız bir hafta olacak. Yeniliklere hazır olun, yeni başlangıçlara hazır olun. Hayat size bir tecrübe artık sundu. Bir testten geçtiniz. Artık o test bitti, mezun oldunuz diyelim hayattan. Ve hayat size yeni bir döngü getiriyor burada. Edindiğin deneyimlerden itibaren şimdi sana yeni bir kapı açıyorum. Bu açılan kapıda hayatında yeni bir başlangıç yapma imkanı tanıyorum diyecek. Yeni bir şey deneyeceksiniz hayatınızda. Belki bu deneyimlemediğiniz bir şey olabilir. Bu ellerinizle yaptığınız bir iş de olabilir. Belki de bir ticari anlamda deneyim de olabilir. Bazılarınız açısından görünüyor ama sanki yeni bir şey denemek, hani bir yeni bir içecek denemek, yeni bir çay denemek, yeni bir içi sıvı bir şey bu denediğiniz bir şey. Hayatınızda sıvı bir şey denemekle alakalı bir durum olacak. Detaya da bakarız oradan. Parasal konular ve banka finans konuları hayatınızda olurken sağlam, akıllı ve güvenli kararlar atma istekleri içerisinde olurken babaya duyulan özlem ve hasret ve baba tarafı ile ilgili konularda hayatınıza akıp gelecek. Detaylara giriyoruz bakalım. Sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar. on dört yirmi Temmuz haftasında hayatında neler yaşayacaksın? Bakalım bakalım. Neler olacak?
Özellikle bazı alışkanlıklarınız fazla para harcama eylemleri olabilir. Üst, baş, takılar olabilir, havalı görüntü, kuaför malzemeleri, belki de fazlasıyla harcamaların ucu da kaçmış olabilir gibi görünüyor kendi hayatınızda. Sırf hava atmak uğruna oluyor yalnız bunlar. Lüks harcamalardan bahsediyorum. Bu lüks tüketim malzemelerinden tüketmekten vazgeçeceğiniz, duygularınızı da bu alanda kontrol altına alacağınız bir haftaya başlıyorsunuz. Maddi değerlerinizi korumaya odaklanıp maddi değerlerinizi birikim yapmaya odaklanacağınız bir hafta olacak açıkçası. Bu sizin için daha değerli ve kıymetli olan olacaktır. Gelen parayı yerinde tutmak, paraya sahip çıkmak, e, hakkımı elde ettikten sonra hayatıma da aslında belli sınırlar çizmek istiyorum derken siz bir yerde elde edilen hak üzerinden diyeceksiniz ki artık bazı şartlar oluşmalı. Evet ve hayırlar üzerinden hayır demeyi bileceğim ben. Kendi hayatımla ilgili bazı insanların da belki de müdahale etmesine, hatta yorum yapmasına da izin vermeyeceğim. Haklarımı da koruyacağım. Nerede alacağınız varsa bu anlamda bir koruyucu enerji içerisine gireceğiniz görünüyor. Hayatınızla ilgili yeni başlangıcına yönelen durumlar duygusal, sizi heyecanlandıran bir fırsat yakalayabilir. Kariyer, eğitim, yeni başlangıç ve ayrıca belki de bazılarınız için de yepyeni bir dönemeç. Belki de bir şeyi sanki artık deneyimledikten sonra bir yeni sayfa açmak gibi sizi heyecanlandıracak görünüyor bu olay. Geleceğinizle ilgili olarak bazı olaylarda kalp kırıklığı yaşama durumu şöyle olacak. Ya Kova burcundan dolayı bir kalp kırıklığı yaşama durumu yaşayabilirsiniz ya da bir şekilde e, yabancılarla iletişim ve diyaloglarda yabancı dilde zorlanmayla ilgili bir durum olurken iletişim ve teknoloji ve aplikasyonlarla yaşanabilecek bir zorluğun da olması gibi görünüyor. Modern teknolojiye uyum sağlanamamayla alakalı bir durumda hayatınıza akıp gelebilir özellikle. Yeni bir şey deneyeceksin. Bu yeni bir şey denemek ya kilo vermek üzerine kullanacağın bir şey olabilir senin adına ya da bu, bu şey gibi hani şifalı otlar ve bitkiler üzerinden bir şey denemekle alakalı görünüyor. Lütfen bu konularla da kendinizi e, doktor tavsiyesi olmadan herhangi bir şey denemeyin diyeceğim. Çünkü hani bilinen normal ıhlamur, nane, defne yaprağı gibi değil de daha biraz daha sanki kilo kontrolü üzerinden bir şeylere gitmekle ilgili bir şey denemek var. Yeni bir şey bu. Burada e, şifalı denilen otlar üzerinden sanki şifa kaynağı üzerinden gideceksiniz gibi görünüyor ama yine de denemediğiniz bir şey dikkatli ilerlerseniz sizin hayrınıza olacaktır gibi görünüyor. Bir de bazılarınızın çocuk konuları görünüyor. Sanki çocuk denemesi yapmak gibi. Tüp bebek tedavisi ya da kullanılan bir ne bileyim şifalı bir bitki ya da otun hamile kalmaya sebebiyet vermesi gibi durumlar da bazılarınız açısından da olacak gibi görünüyor. Şimdi Maddi konularla ilgili Ağustos dokuza kadar olan özellikle bu iki dolunay arasında bir durum var. Sanki zamanla paranın dengesinin sağlanması hayatına gelecek. Parayla ilgili rüyalar görebilirsin. Sezgilerinde de bu ibareler yer alırken bir de ikili ilişkiler açısından da sana adil davranmayan insanların, yani ben hani yargılamadım, kimse hakkında yorum yapmadım, herkese idare ettim ortalıkta dediğim bir şeyde seni adil yargılanmayan kişilerin de işte adil yargılamadıkları konu üzerinden de belki yargılandığını da görebilirsin gibi görünüyor. Bir anlamda hayatı idare etme çabaların da devam ediyor görünüyor. Hayalin var. Maddi anlamda ulaşmak bir hayal burada. Maddi anlamında e, banka, finans ya da bankaya gelecek bir parayla alakalı baba ya da kayınpeder konularıyla da alakalı olabilir. Burada özellikle bu konuda kurulan bir hayal olduğu görünüyor. Sanki sen bir hayali gerçekleştirmek için buradan gelecek bir paraya da ihtiyacın var gibi. Evet, soru cevabı da gideceğiz şimdi. Biraz kendinin rahatına baksan da kendini ödüllensen de bir şekilde keyif alsan hayattan diyorum ki ayın on dokuzu civarında seni keyiflendiren bir şey olabilir. Yemeğe çıkabilirsiniz. Ekip arkadaşlarınla bir yemek esnasında senden böyle tatlı tatlı sohbetlerde bahsedip de seni övebilirler, onore edebilirler. Gururunun okşanmaya ihtiyacı olduğu bir durum var burada. Sen de kendini onurlandır. İnsanlar senden bahsederler bir şekilde ama önemli olan senin kendini onurlandırman burada. Zaten onlar da bir şekilde seni onurlandıracaklardır. İşte terfi yaşanabilir. Hayat bir şekilde terfi imkanı sunacak gibi görünüyor size. Biraz keyfine baksan fena olmaz son zamanlarda. Belki de buna ihtiyacın vardır. Evet, bakalım soru cevaba geçelim. Sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar. Sevgili balıklar, bekar olan balıklara diyebilirim ki evlilik konuları üzerinden bir iletişim içerisine girebilirsiniz. Bir kişiyle iletişim, bağlantı kurmak istediğiniz kişinin mesajlarına bakabilir. Sosyal medyadan belki onu stalklayabilir ya da daha önce yazıştıysanız mesajlara bakabilirsiniz. Bir iletişim olacak görünüyor. Tekrardan sanki hani bir şeye başlamak ve bir düzen getirmek, ilişki hayatına, iletişime gibi, bu da evliliğe doğru gitmeyi gösteriyor balıklarda. Belli bir süredir açılımlarımı iyi takip edenler bilirler. Balıklara belli bir süredir, bekarlara özellikle evlilik kapıları ile ilgili bayağı bir yoğun düşünce ve bu konularda karar verme olguları geliyor ve yokluyor onları ve bu hafta özellikle diyor ki İletişim kurmak, daha önce iletişim kurduğun kişinin mesajlarına ya da fotoğraflarına bakma eylemleri olurken belki de bu konuda çalışma, çabalama ve senin sana iyi gelen kişiye doğru döndürme enerjileri olurken sen sana iyi gelen ve şifa veren kişiye doğru dönüp artık o ilişki üzerinde çalışmaya başlayabilir ve bu süreçte de evlilik yolu Eylül'e kadar hayatına akıp gelebilir. Senin vereceğin çabalar karşılığında mutlu bir yuva temaları hayatına akıp gelecek görünüyor. Evliler ise kendi evliliklerinde özellikle evliliklerini merak eden insanların haber olguları dönüp dolaşıyor. Yani bu evlilikte neler oluyor, bitiyor, dışarıdan bir haber alma kaynağı, bir de bir şekilde insanlar etrafınızda sizi izliyorlar gibi görünüyor ve burada evlilikle ilgili durumlarda duyulan bir sıkıntı ya da belki de oradaki e, düzgün işlemeyen bir şeyler varsa burada şifa enerjileri üzerinize geliyor. Aydınlanma tamamıyla görünüyor açıkçası ve bununla ilgili de iyileşme enerjileri hayatınıza gelecek. Daha bir düzen olması, mutlu aile düzenine ulaşma kavramları da hayatına akıp geliyor, görünüyor. Peki başka hangi enerjiler var? Sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklara. Evet, balıklar yemeğe çıkıyorsunuz galiba. Bir yere eğlenceye gidiyorsunuz gibi. Ayın on dokuzu civarlarında ya da dokuzlu rakamlar içerisinde saat dokuz bile olabilir bu hayatınızda. Bir yemek daveti almak, bir yere katılmak, burada eğlenmek, keyfine varmak, yemekte sohbetli ya da içkili sohbet içerisinde bulunma durumları da hayatınıza akacak, gelecek görünüyor. Peki bakalım başka hangi enerjiler var? Sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklara. Özellikle iş teklifi alabilirsiniz. Çalışıyorsanız bulunduğunuz iş yerinizde tarafınıza mesai ücretleri ya da zam ve terfi konularıyla da gündeme gelebilirsiniz. Çalıştığınız iş yerinizde sarf ettiğiniz emeğinizle ilgili karşılıklar alacaksınız. Aşkla ve sevgiyle çalışmanın fazlasıyla tarafınıza döneceği, maddi kaynaklarınızda artış gözlemlenirken bir şekilde aslında aşkla ve sevgiyle üretici olarak yaklaşılan her şeyin karşılığını aldığınız bir döngü var hayatınızda. Fazla mesai olsa da aldırmayın, karşılığını alacaksınız. Evet, bakalım. Başka hangi enerjiler var balıklara? Bolluk, bereket, şans enerjileri hayatınızda olacak bir geçiş dönemindesiniz. Bunu asla unutmamalısınız. Şu anda hayatınızdaki geçiş süreci sizin hayrınıza aslında şans veriyor size. Böyle bir kapı açılmış durumda ki Başak Burcu temaları olabilir. Başak Burcu, Güneş yükselen ve Ay burcu olan bir kişi hayatınızı kolaylaştırmayla alakalı bir durum getirebilir. Emlak konuları, toprak konuları hayatınıza gelebilir.
Bir şekilde hizmet sektörü konularında da kolaylıklar elde edebilirsiniz ama unutmayın ki Boğa, Başak, Oğlak temaları size kolaylıklar ve rahatlıklar sağlıyor. Bolluk, bereket açılarınız da yükseliyor bu anlamda. Peki. Başka bu hafta neler var size? Şimdi bazı bu e, balıkların kendi hayatıyla ilgili olarak mahkeme sürecine gitme durumları olabilir. Varsa bir mahkemen, bu mahkemenin evrakları konusu gündeme gelebilir. Eksik olan bir evrak talep edilebilir ve siz bunu tamamlayabilirsiniz. Ya da bir şekilde bir yere başvuru konumu gelebilir hayatınızda. Bir resmi daire başvurusu, banka başvurusu, hazırlanacak evraklar, okul evrakları, vize evrakları, tamamıyla belki de banka evrakları da dahil olmak üzere hayatınıza akıp gelebilir. Bir yerlerde sınavlarla ilgili hazırlıklarınız varsa bu sınavdan sakın korkmayın. Bildiğiniz yerden gelecek sorular ve kolaylıkla geçiyor olacaksınız. Ve hayat sana bu hafta aynı yerden teste tabi tutacak. Aynı yerden sınava sokacak. Aynı şekilde vereceğin karar hayatını değiştirecek. Bir şeyleri biliyor ve bilir şekilde deneyimliyorsun. Sonucunu da görüyorsun. O yüzden de bu hafta deneyimlediğin ya da verdiğin kararın sonucunu bile bile vereceksin. Ona göre yani biriyle tanışabilirsin. Aslında bu deneyimi daha önce yaşamış olabilirsin. Sonunun ne olduğunu kestiriyor olacaksın. Ya da belki de kendi adına bir karar alacaksın. Aldığın kararın da arkasında durmak isteyeceksin görünüyor. Çünkü alacağın kararla hayatının tekrardan yeni bir dönemece girmesine sebebiyet vereceksin. Yapılan işlemler, başvurular, resmi konular dahil derken tam bir karar aşaması hayatına akıp gelecek. Bir şeylerin muhakemesini yapıyor olacaksın ayrıca. Sevgili balıklar, bu yeni haftada kartlarımın size tavsiyesi ne olacak bakalım? Bu haftanın tavsiyesi size nedir sevgili balıklar? Sevgili balıklar, hayatınızda yurt dışı konuları temalarına ağırlık verin. Teknoloji yeni uygulamaya ağırlık verin. Yeni uygulamaları iyi takip edin. Özellikle hayatınızda kırk yaş üstüyseniz geleceğinizle ilgili planlar yapmaya odaklanın. Farklı kültürler ve yabancılarla olan diyaloglarınızın geleceğinize yansıyacağı, yurt dışı konularının ya da yurt dışından farklı kültürlerin hayatınıza temas edeceği, bununla ilgili hayatınızda tavsiye şudur ki hayatınızda, kariyerinizde edindiğiniz parlak fikirler ve öğretilerinizde kendinize inşa edin ve kendinizin yıldızını parlatın ve kendinizin yükselişini sağlayın diyor özellikle.
Yabancı dil, yabancılarla iletişim, yurt dışı konuları, yurt dışından öğrendiğin parlak bir fikri hayatına inşa etmen, tamamen kendi hayatını çevreleyen geleceğine odaklanmalısın ki geleceğin tam da parlama sürecine doğru giderken şimdi bu süreçte bu haftadan itibaren özellikle güzel şekillendirebilirsin. Planların da devreye girebilir. Daha önce yaptığın bir plan var ise. Kova burcu temaları fazlasıyla hayatında yer alacak görünüyor özellikle. Belki Kova burcu birileriyle temasa geçebilirsin ya da bir şekilde geleceğini planlayacağın, teknolojik aletlerini yenilemek dahil olmak üzere belki yeni bir cihaz alacaksın ya da yenileyeceksin. Bu konularda da bir olumlu bir enerji var hayatına gelecek görünüyor. Evet, ne diyoruz? Etrafınızda her zaman size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları haftada iki defa Güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izlerseniz, verdiğim güncel ve ileriki zamanlı bilgiler açısından nasıl da şifalandığınızı çok iyi anlıyor olacaksınız. iki bin yirmi altı Şubat ayına kadar kendi geleceğini iyi planla sevgili balık. Yükselişin başlayabilir o süreçte diyorum. Kendini geliştir tamamıyla diyorum sana, yabancı dil konusunda da dahil. Evet, her zaman diyorum ki kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes de gelir size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.